Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde paylaştığım bir shorts videosunda, kısa videoda şöyle bir soru sormuştum. Davranışları kadınlaşan erkekler hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Yani kastettiğim şey şuydu. İşte artık erkekler yaşa başa da bakmıyor yani. Trip atıyorlar, işte kapris yapıyorlar. Efendime söyleyeyim küsüyorlar falan böyle yani kadınlara özgü hareketleri artık ilişkilerde erkekler de yapmaya başladılar ve bu biraz aslında can sıkıcı olmaya başladı. Belki de erkekler tarafında da kadınların fazla güçlü ve fazla dominant ve baskın olması can sıkıcı olmaya başlamış olabilir. Çünkü kadın erkek rolleri değişmiş gibi görünüyor. Ama ben tabii ki şimdi bir kadın olduğum için kadın gözüyle kendi tarafımdan, bakış açımdan bahsetmek istiyorum. Genel olarak bundan memnun muyuz acaba? Ben bunu merak ediyorum. Mesela ben de dışarıdan yani çok böyle beni yakından tanımayan insanlar tarafından belki de erkek Fatma falan <laughs> hani denilebilecek cinste bir tip olarak tanımlanabiliyor olabilirim. Benim gibi kadınlar da maalesef, ya şimdi şöyle mesela ben bir kadın olarak şunu düşünüyorum. İşte ben bir güçlü bir kadınsam benim karşımdaki erkek benden daha güçlü bir erkek olmalı. Yani denge o şekilde sağlanmalı diye düşünüyorum. Ama işin kötü tarafı öyle bir erkek bulunamıyor <laughs> arkadaşlar. Bu arada tabii ki güçlü erkekten kasıt hani kaslı falan işte ya da ne bileyim böyle eli silahlı zart zurt yani öyle saçma sapan şeylerden bahsetmiyoruz. Hani ruhsal olarak güçlü, ne bileyim işte hayatını oturtmuş, hani engellere karşı ne yapacağını bilen, yani belirli bir olgunluk seviyesine gelmiş falan filan yani böyle şeylerden bahsediyoruz. Maddi manevi kendini tamamlamış veya kendini tamamlamaya yaklaşmış hani bir erkeği güçlü bir erkek olarak ben kafamda açıkçası tanımlıyorum. İkili ilişkilerde de hani böyle korkup kaçan, işte ikide bir de trip atan, yani mesela <laughs> eskiden şöyle şeyler var mıydı ya? Ben hatırlamıyorum yani bundan bir 15-20 sene önce hani lisede bile çıktığım çocuk yani böyle bir tip değildi gerçekten. Yok telefonumu açmayayım, yok bir şey istediğim bir şey olmadı, işte kapris yapayım, uzaklaşayım, sessizleşeyim bilmem ne. Ya böyle saçma sapan şeyler yoktu yani. Bunlar kadın hareketleridir. Yani feminen hareketlerdir bunlar. Ya kapris olayı kadına mahsustur. Tabii ki ben bunu şey yapmıyorum. Yani böyle abartılı saçma sapan kapris yapan kadınların hareketlerini normalleştirmek için konuşmuyorum bunu ama genelde böyledir yani. Hani dişil taraf biraz daha nazlıdır falan hani değil mi yani? Böyledir yani. Bu olayın özü bu şekildedir. Ama artık maalesef yani erkekler kadınlardan rol çalmaya başladı. Peki acaba bunun sebebi nedir? Bunun müsebbibi <laughs> kimdir yani? Erkekler mi kadınlar mı? Şimdi bir yandan düşündüğümde kadınlar fazla güçlendiği böyle her konuda söz sahibi olmaya başladığı, her şeyi tek başına halledebildiği için erkekler de bizim bunları yapmamıza ne gerek var diyerek böyle biraz sanki problem çözme yetenekleri, böyle biraz iş bitiricilik yönleri yavaş yavaş körelmeye başladı gibi. Yani erkekle kadını mesela bir bütün olarak, ya bir vücut gibi düşünün mesela. Vücudun bir organı diyelim ki birisi sağ el, birisi sol el. Yanlış gösterdim. <laughs> Neyse. Sağımı solumu karıştırıyorum ben çünkü. Yani birisi kadın, birisi erkek ve şöyle düşünün. Bunlar ikisi birlikte iş görüyorlar değil mi? Yani ikisi beraber ortak bir çalışma yapmaları lazım. Bu bazı şeyleri daha iyi yapar. Bu el bazı şeyleri daha iyi yapar. Şimdi bunlardan bir tanesi yapması gereken görevleri yapmadığında bu daha fazla yapmaya başlar. Ya da biri yapması gerekenden fazlasını yapmaya başladığında o zaman bu körelmeye başlar. Ya düşünün ki elimizi hiç kullanmıyoruz. Yani tuttuk böyle, yumruk yaptık, aşağı sarkıttık ve hiçbir şey yapmıyoruz sağ elimizle diyelim ki yani. Hiç onu kullanmıyoruz. Ne olacak? Bir süre sonra bu el hareket etmediği için kaslar zayıflayacak, kemikler zayıflayacak. Belki damarlarda problem olacak, hareket etmediği için dolaşımda sıkıntılar yaratacak ve bir süre sonra iyicene körelmeye başlayacak. Bu da onun gibi acaba diyorum ki yani kadınlar yani bu el biraz fazla yapması gerekenden fazlasını yapmaya başladığı için bu da artık bana ne gerek var ben onları yapmasam da olur dediği için körelmeye mi başladı? Yani ya da bunun yapmadığı şeyleri mi yapmaya başladı? Hani birbirlerinin görevlerini mi çalmaya başladılar? Yani kadın erkekleştikçe ve güçlendikçe erkek dişileşmeye mi başladı? Yani gerçekten bu şeyden teorinin içinden, sarmaldan düşününce çıkamıyorum. Ya bir şekilde erkekler yani geri çekilmeye ve zayıflamaya başladılar. Hani <clears throat> güç olarak, ne bileyim, kararlılık olarak, işte azim olarak falan, yani bilmiyorum. Ya erkekler bir şekilde zayıflamaya başladılar ya da ve bu yüzden kadınlar güçlenmek zorunda kaldılar ya da kadınlar bir yerde biz de güçlü olacağız dediler ve hani erkek, çünkü yani erkek egemen bir dünya olduğu için biz de güçlü olacağız dediler ve aman beni zayıf zannetmesinler, hani üstüme basıp beni çiğnemesinler falan diye. Ama iş hayatında katılaşan kadın bir ilişki içine girdiği zaman karşısındaki erkek de ister istemez yumuşak biri oluyor herhalde. Yani daha böyle iş halledemeyen, ne bileyim işte mesela atıyorum kadını bir buluşulacak mesela gelip de evinden almayan ya da akşam görüşüldü edildi akşam oldu işte evine bırakmayan. <laughs> Hani atıyorum metrobüs, hani Cem Yılmaz'ın vardı ya gösterisinde, işte artık bindiriyorsun Söğütlü Çeşme'den <laughs> Beylikdüzü'nde iniyor falan gibi yani. Hani sizi metrobüse bindirip gider ya bu ne olacak ki zaten korkmuyordur da <laughs> falan filan diye böyle düşünen. Olsa yapar, ne de olsa halleder, işte ne de olsa korkmaz falan diye düşünmeye başladı erkekler de herhalde. Yani işin kolayına kaçmaya başladılar herhalde. Yani bunun tam nereden bu olaya evrildiğini bilmiyorum ama sonuç olarak baktığımızda Kadınlar onu da halledeyim, bunu da halledeyim, onu da ben yapayım bilmem ne falan filan derken artık genel anlamda yani yaşam anlamında erkeğe ihtiyaç duymamaya başladı. Ben ne diyorsa diyor her işimi hallediyorum yani. Şimdi neden evde bir erkeğin dağınıklığını çekeyim, işte kaprisini çekeyim, osunu çekeyim, busunu çekeyim, zaten benim bir işime yaramayacaksa. Bu sefer de yani sanki bu kadın erkek ilişkilerinde bir bozulma söz konusu oluyor. Çünkü normalde yani eskiden her şey normal işlerken kadın erkek böyle hayatta belirli görevleri varken, bu arada <laughs> yani lütfen sakın şunu savunduğumu düşünmeyin. Kadınlar çalışmasın, evde otursun falan filan. Bunlardan bahsetmiyorum ama ve kadın erkek eşitliğini de savunuyorum. İnsan hakları açısından kadın erkek eşitliğini savunuyorum. Benim gözümde kadın ve erkek ne fiziksel olarak ne de ruhsal olarak eşit değil. Yani bu çok bariz. Kadınlar daha narindir, daha güçsüzdür yani kas yapımız falan gereği. Erkekler bakarsın hani en sıskı erkekte bile böyle bir kas gücü bir şey vardır. Fizyolojik özellikler ve bunların farklı olduğunu hepimiz biliyoruz. Sonuçta farklı olmasak niye bir kadın bir erkek var yani? Ayrı ayrı iki parçayız. Ama gerçekten bir elmanın yarısı olduğumuzu düşünüyorum. İşte en başa dönersek de kadın böyle güçlü oldukça ben hallederim, ben bilmem ne falan filan dedikçe erkek de mıy mıylaşmaya başladı. Sokakta mesela görüyorum çocuklu aileler, karı koca ve bebek, özellikle bebek olduğu zaman anne zaten şöyle bir ana kucağı ya önünde ya sırtında çocuğu taşıyor. Zaten yanlarında biliyorsunuz koca koca böyle şeyler, çantalar. Anne hıngıl ışık yani böyle. Anne perişan vaziyette, baba elinde bir tane poşet, öbür elinde telefon böyle yürüyor. Yani arkadaş ya bu kadar da değil ya. Ya bu kadın bunları yapabiliyor diye sen hiçbir şey yapmayacaksın anlamına gelmiyor. Ya bir zahmet şu kadının yükünü al yani. Bari fiziksel yükünü al. Psikolojik yükünü ne yapıyorsun bilemiyorum ama bu arada ben gördüğüm örnekler üzerinden bahsediyorum. Yani çok iyi baba olan, eşine gerçekten hayatta yardımcı olan, ya onunla gerçek anlamda bir hayatı paylaşan, yüklerini hafifleten bir erkekten bahsetmiyorum. Ben genel, şu an genelleşmiş olan, yayılmış olan diğer tür erkeklerden bahsediyorum. Ne de olsa halleder deyip yan gelip yatan, hiçbir işe yaramayan diyeceğim yani, kusura bakmayın. İşe gidip gelen, çok yoruldum, zaten bütün gün işte çalıştım falan filan deyip geri kalan bütün yükü kadının üzerine atan. Hele ki kadın çalışıyorsa bir de, yani sen çalışıyorsun, bu kadın da çalışıyor. Evde bir de bütün o yemek, temizlik, ütü bilmem ne, bir de çocuk olduğunu düşün. Gerçekten beynim yanıyor. Nasıl yetişiyor kadınlar gerçekten aklım almıyor yani. Kendisine yardımcı olmayan eşleri olan kadınlardan bahsediyorum. Onun haricinde de en başa hani evlilikten öncesine ilişkiye dönersek yani Arkadaşlar yani bari biraz <laughs> artık şu eski hani centilmen erkekler vardı ya eskiden. Hani şöyle biraz koruyup kollayan. Bakın maçoluktan bahsetmiyorum. Maçoluk da iğrenç bir şey gerçekten. Yani böyle anormal hastalıklı kıskançlıklar, böyle üzerinde şey kurmaya çalışmalar, güç kurmaya çalışmalar, bilmem ne bir şey. Ben bunlardan bahsetmiyorum. Yani benim bahsettiğim şey bu değil. Ama erkek dediğiniz, yani bir ilişki düşünün. Kadın erkek birbirlerini seviyorlar, beraberler, sevgililer. Yani erkek dediğiniz biraz daha şöyle korumacı, kollayıcı bir figürdür. Kadın da biraz daha narin, o daha böyle hani yapıcı, bir tık daha böyle sakin. Bu arada ben kadınları da eleştiriyorum. Yani aslında burada kendimi de eleştiriyorum. Yani bu kadar da Allah aşkına hani her şeyi tolere etmeye, bu kadar da güçlü olmaya, <laughs> ya affedersin her boku atlamaya gerçekten gerek yok yani. Kendimi de bu konuda eleştiriyorum. Benim gibi kadınları da eleştiriyorum. Erkeklerin kendi sosyolojik ve hani ilişkideki psikolojik görevlerini, manevi görevlerini yerine getirmesine fırsat vermiyoruz. Yani böyle bu kadar aşırı derecede her şeyi halleden güçlü hani kadınlar olarak. Ben bu konudan şikayetçiyim. Ama bunun genelinde yani düşünüyorum benim çevremde ya da daha önce hani benim hayatıma girmiş çıkmış olan insanları düşündüğümde çoğunlukla yani kadınsı özelliklerinin, korkaklıklarının, beni en çok deli eden şey bu gerçekten. Korkak erkek. Böyle ilişkinin adını bir türlü koyamayan, ne istediğini bilmeyen, bir öyle bir böyle, işte iş böyle birazcık ciddiye gittiği zaman böyle topuklayan. Ciddiden kastım evlenmek de değil yani. Hani el ele tutuşursunuz ve dersiniz ki biz beraberiz. Yani bunu diyemeyen erkek gerçekten artık böyle tepemin tasını attırıyor. Benim gibi insanlar mı, kadınlar mı çekiyorlar? Ya da bunlar şu an çoğunlukta da hani bir şekilde hep karşımıza bunlar mı çıkıyor? Bilmiyorum ama gerçekten bu davranışlar ya kadın gözünde gerçekten çekilir gibi değil. O yüzden erkekler aklınızı başınıza <laughs> alın falan dermişim. Yani bilmiyorum, ben genel görüşlerimi paylaşmak istedim. Benim bu konudaki fikirlerim buydu. Acaba sizler ne düşünüyorsunuz? Bu konuyla ilgili yorum yapmanızı çok isterim. Böyle bir karşılıklı yine interaktif hani bir tartışma tarzı bir şey yapılmasını çok isterim. İş hayatı, biraz ikili ilişkiler, biraz hayatın geneli, biraz işte yine aklıma geldiğinde Almanya'daki anılarım falan, bu tarz şeylerden bahsetmek istiyorum. Konuşmaya çok hazırım. <laughs> Her konuda mutlaka az da olsa bir bilgim vardı, meraklı bir insan olduğum için ve çok düşünen bir insan olduğum için. Kanalımı lütfen arkadaşlar takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, ondan sonracıma yorumlar yapmayı, beni başkalarına tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Eğer beğeniyorsanız, beni izlemekten, dinlemekten keyif alıyorsanız lütfen bu dileklerimi yerine getirin. Herkese sevgiler, saygılar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.